Evet arkadaşlar, on dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıda bir Türkiye haritası verilmiş ve bu haritada Kars, Urfa, İzmir ve Rize illerimiz gösterilmiştir. Ülkemizde dört ilimizle ilgili olarak verilen bu bilgilere bakılarak aşağıda verilen sorulardan hangisine cevap bulamayız arkadaşlar? Cevabımızın olmadığı bölümü inceleyeceğiz. Şimdi bilgilerimize tek tek bakalım. Rize ile ilgili, Rize'de dağlar denize paralel olup kıyıdan hemen sonra yükseldiği için her mevsim yağış alır ve kışları ılık geçer. Kars ilimizde kışlar uzun ve çok soğuk geçer. Denizden yüksekliği bin yedi yüz altmış sekiz metre olan Kars'ta yazlar ise ılık, hatta serince geçer. İzmir'de Akdeniz iklimi görülür. Yazları kurak ve sıcak geçer. Kışları ise ılık ve yağışlı geçer. Kar çok az yağar. Kara ve deniz gece gündüz sıcaklıkları farkından kaynaklanan imbat rüzgarları yalnız İzmir ve çevresinde görülür. Urfa'da kara iklimi görülür. Ekvatora daha yakın, denize uzak olduğu için yazlar uzun ve çok sıcak, kışlar ise çok soğuk geçer. Nem oranı azdır. Türkiye'nin en sıcak illerinden biridir bilgileri verilmiş. Şimdi buna göre cevaplarımıza bakalım. A seçeneğinde gece gündüz sıcaklık farkı gündüz farkı rüzgar oluşturur mu? Arkadaşlar bu İzmir'le alakalı bilginin içinde gördüğünüz gibi kara ve deniz gece gündüz sıcaklık farkından kaynaklanan imbat rüzgarları İzmir'de görülür diyor. Bu bilgiyi biz buradan elde edebiliyoruz. Burası doğru olduğu için elenmiştir. İkinci B şıkkına denize kıyısı olan yerler her mevsim yağış alır mı? Arkadaşlar Rize her mevsim yağış alıyor. Evet, denize kıyısı var. Fakat İzmir denize kıyısı olmasına rağmen ne diyor? Yazları kurak diyor. Buna da cevap bulabiliriz ama e, yanlış olduğunu buluruz. C seçeneğinde bir bölgenin bitki örtüsü it-, iklimi etkiler mi? Arkadaşlar bu öncüllerin hiçbirinde bize bitki örtüsüyle alakalı bilgi verilmemiştir. Bu seçeneğimiz cevabımız olmalıdır. Ekvatora olan uzaklık iklimi etkiler mi? Şanlıurfa ile alakalı verilen bilgide ekvatora daha yakın, denize uzak olduğu diyor. Ekvatora yakınlığın mevsimle alakalı, iklimle alakalı özür diliyorum, bilgi verdiğini görüyoruz. Cevabımız bundan dolayı C seçeneğidir diyoruz.